Heh.
Doğrusu yaptığın işe hiç laf söyleyemem. Çok kaliteli.
Teşekkür ederim. Biliyor musunuz? Eğer bir şey...
Hadi gidelim buradan.
Sus ve bekle.
Tanrı aşkına. Lütfen biraz acele et.
Önce sorduğumda da moladaydınız. Laf söyleteceksiniz hadi.
Hey, son bir sigara içelim ha.
İşinize dönün hadi, devam edin hadi hadi.
Yarın herkese Fotomaç'la bedava. Yarın mutlaka Fotomaç alın.
Duygusal ve tatlı olduğunu kastettim. İnan bana ve doğru olanı da biliyorsun. Öyle değil mi? Doğruları biliyorsun. En doğru olan.
Topluluklar o zaman öldürülen insanlara ait. Onları canlı canlı doğramış. Hem de hiç acımadan.
Eşyaları tamir ediyor. Problemim olduğu zaman da benimle ilgileniyor. <laughs> Onun